Pastanı görmeye hazır mısın?
Evet.
Çekiliyorum bak.
Evet.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Bugün oğlumun doğum günü. O da her çocuk gibi her dönem kafaya bir şeyleri takıyor. Biz de kafaya taktığı şeye göre doğum günü pastasının temasını hazırlattırıyoruz. Bu dönemde dünyalara, ülkelere takmış durumda. O zaman ne yapıyoruz? İşin ustasına hazırlattığımız pastayı almaya gidiyoruz. İşte pastamız. Ev anne kaynıyor. Bunlar da onlar için. Heyecanlı mısın?
Evet.
İşte.
Dünyalı pasta. Asya. Asya kıtasını saymayacaksın.
<laughs>
Baba, Türkiye'yi bırakalım sadece.
Başka?
Azerbaycan.
Enver'in pastasına bakın ya. Burada da bir yaşında ya. Allah'ım ya.
Bir yaştan altıya döndü.
İyi ki doğdun Enver.